Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun daha oynuyoruz. Oyunumuzun adı Poppy Playtime. Evet. Şimdi en baştan başlıyoruz. Ne diyor? New game chapter where the squeeze and the disappeared. Şimdi direkt yeni oyuna başlıyorum ben. Oyunu bitirmiştim bu arada. Ne diyor?
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Dinleyelim.
Her name is and she is the first truly intelligent doll in the world.
İngilizce bilmiyorum. <laughs> Çok bilmediğim için. Yani.
A little girl can talk to her.
İzleyelim.
Poppy gives her answers.
İzleyelim şimdi bakalım.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Gerçekçi oyuncaklar gibi şeyler diyor.
My name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you...
Saçlarımı tarayın gibi şeyler diyor.
And smells just like a poppy flower.
Neyse biz oyuna geçelim.
Is there anything else you'd like?
<clears throat> Evet, şimdi oyun yükleniyor. Bu arada oyunda kaybettiğim yerler olabilir. Çok özür dilerim en baştan. Bu arada küçük çocuklar için uygun değildir. Şimdiden söylüyorum. Ne olur küçük çocuklarımız bu videoyu izliyorsa hemen çıksın. <laughs> Yani bana uygun şeyler. Neyse neyse. Bu arada ama çok küçük çocuklar izlemesin. Gene de uyarı. Aha nereye geldik? Neredeyiz? Nereye geldik? Bu ne? Direkt buraya gidiyorum. Bakalım bu ne? Kırmızı sarı var. Sus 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 sus. Ne? Kırmızı sarı var. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Tut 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 tut. Bu ne? Ana renkli. Ha. Dur bakayım. Ana! Oha. Oğlum, kafamdan salla. Bu ne? Disk. Disk koyacağız mı? <clears throat> Bu ne? He, oyuncağın nasıl kullanılacağını gösteriyor. Oyuncak dedim aman geç. Güzelmiş bu. <clears throat> Bu arada oyun çok güzel. Chapter 2 gelecek. 1006. deney. Bu arada annesi diyorlar. Bilmiyorum. Bence annesi değil. Ama neyse. Bence o, bu arada size konuşayım. Bence o yani yerdeki annesi. Ben buraya gelmeyeyim bence. Ben buraya bence.
Bekleyin. Evet. La oğlum bu kadar geri çıkardı. Bunu ne yapıyorsunuz lan? Git. Sinirim bu. Neyse o kadar sinirim olsun. Bitti mi? Bakalım. Hadi. Hadi inşallah. Oy ne güzel bitmiş sonunda. İşte bu. Hadi bakalım gidiyoruz gençler. Da. Da. Şimdi bakalım. Bu ne? Ha illa açacak. Bu oyunu önceden bitirdim tecrübe. <laughs> Neyse. Aha kaydediliyor. Bekleyin. Kaydedeyim hemen geliyorum. Evet şimdi açıldı. Of hello gibi. Ana <gasps> kapı var. Hadi açak. Yan odaya geçecek. Ana dur la ben çok sevdim. La. Ay uçtu. Ana adı çak bir geçtik. Nasıl vurdum lan? Olmadı bile. Dur lan hoca kafana çakayım. Neyse neyse. <clears throat> Açak şuraya en azından. Ne oldu? Işıklar gitti. Bu ne? Oğlum elin yok ama. Bir şey diyeceğim, bu anahtar nasıl gelmiş? Acaba? Cana. Bu ne? Açalım. Pek bir şey anlamadım. Gelelim şuraya. Bu ne? Bu ne be? Bir şey alıyoruz herhalde. İyi. Ne oldu ki? Hiçbir şey anlamadım. Bakacağım bir şey var mı yok. Nasıl bir şey yok ya? Çok garip. Bakacağım. Hiçbir şey yok. Ha, elektrik mi gelmiş? Elektrik gelmiş. Neyse neyse. Gelmiş. <clears throat> Neyse. Ben biraz inceleyeceğim burayı, dolanacağım. Biraz. Aa, oraya mı getireceğim acaba? Pek anlamadım. Hı. Hı. Bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor. Nasıl açacağım? Hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağım ben?
Bir şey yok ki. Ne yapacağız acaba? Şunu aldık. Ne yaptık? Götürdük. Evet, yandı. Ben şimdi şöyle bir şey. Sadece birinin. <clears throat> Bekleyin. Anam, hiçbir şey anlamadım bir şey. Yeah, hiçbir şey olmadı. Help me. Ben hiçbir şey anlamadım. Ya bu ne ya? Bir dakika. Bunu acaba böyle bir şey mi var sanki tuş tıklayacağız. Bir şey anlamadım. Bilmiyorum ki, anlamadım. Anam, hiçbir şey anlamadım. Tıklıyorum sadece şu an etrafa. Bu ne ya? Ne yapacağımı söyleyebilir mi? Yardım edin. <laughs> Lütfen. Dur bakayım, biraz düşüneceğim, ben geliyorum. Vallahi arkadaşlar düşündüm, baktım biraz. Pek anlamadım. Dolanıyorum etrafta, bir şeyler yapıyor. Vallahi ben de <laughs> anlamadım ki. Anlasam. Sanırım bir şey deneyeceğim. Kapağı kapattım da şimdi. Özür dilerim. Kapak. Neyse şunu geçelim. Şunu da geçirelim. Oldu şimdi bitti mi? Değil mi? Ne oldu şimdi? Değil mi? Aga bitmiyor. Ne yapacağım ya? Acaba ne yapacağız? Acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz? Dön dön. İşte. Ben geçmedim, bu ne? Hiçbir şey yapmadan geçiyormuşum. Ben de 2 saattir. Allah'ım hiçbir şey yapmadan geçiyormuşum. 2 saattir diyorum ben de niye olmuyor ya? Bozuk. Hı? Ne lan? <gasps> İşte bu, yaptık arkadaşlar. İnşallah hızlı bitiririm de. Ana 9 dakika olmuş. Neyse hızlı bitirmeye çalışacağım. <clears throat> Evet. Yeni bir yere geçtim. <gasps> Ugi bugün neli? La la la.
Gördünüz mü? Huggy Wuggy'nin eli vardı. Bekleyin kaydolsun geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi diye çıktı, korktum ya. Açıl susam. Hadi. Lan açıl. Evet. Güzel. Bunu. Hiçbir şey olmadı. Neyse yukarı çıkalım. <clears throat> Şimdi sağa dön. Ana. Ana biliyor. Oha. Ne? Ne? Ana yeşil. Aa, he, toplayacağız. Nasıl geri döneceğiz? Atladım ben de. Biraz bakalım. İki tane. Oha. O kadar çok kolay. Yani bu oyunu indirmenizi cidden tavsiye ediyorum. Oha kocaman. Etrafa biraz bakacağım. Bir şey bulabiliriz. Bir şey var gibi gözüküyor. Ne? Oha kapı var. Coş. Ha. Ana eski yere dönüyor ya. Bak. Oha. Güzelmiş. Durun bir dakika. Hepsini buldum. Bu ne? Böyle mi? Şimdi. Şu mu? Ne yapacağız? Heh, bitti mi? Ha, bitti. Ne oluyor? Şimdi Allah, ne oluyor lan? Bekleyin ben hızlı bir getireyim. Evet sonunda kolumuzu aldık. Ne güzel. <laughs> Neyse. Aa ikili kol. Bir dakika biz geriye dönüp o kolları aç. Aklıma bir şey takıldı. Yapabilir miyim izninizle? Aklıma bir şey geldi ya. Acaba ne yapsak ne olur? Hiç görüyor, hiç düşünmedim. Bekleyin. Kapı kapanmaz inşallah. Aklıma bir şey geldi. Şimdi o gibi yok ya. <clears throat> Ya niye kapı kapanmış? Geriye dönüp şey yapardım. O kapıyı açardım gene. Ah oyun düşünmüş o kadar da. Şaşırdım. Hiç baklı yok oyunda işi güzeli. Kırmızı kolu aldık şimdi gidelim. Burada o gibi karşımıza çıkmıyor değil mi? Kaç dakika? 12 dakika bitireceğim ne yazık ki. Şu kapıyı açayım. Sonra diğer tarafa da gireyim. Ve oyunu şimdilik burada bitirelim. Sonra 2 ya da 3 bölümlük olacak. Bir dakika bitireyim şunu hemen. Bekleyin. Kayıt olsun. Evet şimdi görüyorsunuz. Al artık şu. Allah. Otomatik eğri Allah. Ne? Ne? Hı? Hiçbir şey olmaz. Ne be?
Ne işe yarıyor? Şuna bakayım. Ben hatırlıyorum. Sağla atıyor. Hayır. <laughs> Evet. Durun bekle. At. Neyse. Şimdi bilmiyorum ama bunu pek bende. At. Ha. Sağ mı? Bir şey oldu. Bekleyin, hemen gelin. Arkadaşlar şimdi bir yere gidiyorum. Durduk yere kıpırdamaya başladım. Ne oluyor? Arkamda gibi yok değil mi? Al, ha, ön kastım. Diye düşünüyorum. Bir şey mi? Bir şey mi olacak? Ne? Neymiş? Aa, bu sesler aslında alışık o kadar fazla değil ya, iyi. Bir tane daha mı geldi? Aynen. Bak aa. O kadar korkmadım. Allah bismillah. Haydi. Neyse. Diğer bölüm artık bunu oynayacağız. Neyse arkadaşlar. Çok eğlendim ben. Güzeldi. Kısaydı ama. Neyse. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Özür dilerim. Sonunda demeyi unuttum. Hayır, sonunda dedim. Neyse hadi görüşürüz. Like atın, abone olun. Bay bay.